Herkes Battle Royale oynuyor ama kimse bu fikrin nereden geldiğini bilmiyor. PUBG mi? Hayır. DayZ mi? O da değil. Asıl cevap bir oyun bile değil. Her şey 1999'da başladı. Japon yazar Koushun Takami Battle Royale adlı bir roman yazdı. Bir adaya bırakılan öğrenciler ve tek kural: hayatta kalan kazanır. 2000 yılında roman film oldu. Bugün gördüğümüz tüm mekanikler, güvenli alan, ölümüne savaş, tek kazanan, hepsi bu filmde vardı. Sonra Hunger Games geldi. Aynı konsept. Bu kez Hollywood sayesinde tüm dünyaya yayıldı. Oyunlara dönüşüm ise Minecraft'la başladı. 2012'de Hunger Games modları çıktı. Harita daralıyor, oyuncular sırayla eleniyordu. Bu modlardan etkilenen biri vardı. Brendan Greene, yani playerunknown. DayZ için bir mod yaptı. Oradan Arma 3'e taşıdı ve 2017'de PUBG'yi çıkardı. Battle Royale o gün patladı. Ardından Fortnite geldi ve kopya tartışmaları vesaire başladı. Ama gerçek şu: Battle Royale'in tek bir mucidi yok. Bu tür bir romanın, bir filmin, bir modun ve bir oyunun birleşimi. Yani bugün milyonların oynadığı Battle Royale aslında 25 yıllık bir evrimin sonucu ve bu hikaye hala bitmedi.